Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teleskop yapacağız. Basit bir teleskop. Malzemelerimiz bir tane yapıştırmak için silikon tabancamız, büyüteçlerimizi kırmak için merceklerini, bir tane pense, farklı büyüklüklerde ince ve kalın kenarlı mercekler kullanacağız. Biz kırdık. Bir tane kalın kenarlı merceğimiz var. Bir de ince kenarlı merceğimiz var. İki tane mercekten yapacağız. İki tane de oluklu kartonumuz var. Merceklerden bir tanesini buna, diğerini de buna silikon tabancasıyla yapıştıracağız ve iç içe geçirmeye çalışacağız.
Yeterli. Evet, iki tane oluklu kartonumuza merceklerimizi taktık. Birinci merceğimiz burada. İnce kenarlı merceğimiz, yani büyütecimiz. Kalın kenarlı merceğimiz de burada. İkisini iç içe geçiriyoruz şu an. Şu an ileri geri hareket ettirerek baktığımız cismi net görebilmek için teleskopumuz hazır.